Rüyada domuz kovalamak, sanılanın aksine kirlilik veya uğursuzluk değil, hayatınızın en inatçı, en kural tanımaz ve en haramzade düşmanına karşı başlattığınız topyekün bir temizlik operasyonunun, iradenizi ortaya koyarak kazandığınız o kirli savaşın zafer çığlığıdır. Bu rüya, rüya sahibinin pasif bir kurban rolünden sıyrılıp avcı konumuna geçtiği, kaderini ve rızkını baltalamaya çalışanlara karşı burası benim çöplüğüm diyerek meydan okuduğu andır. Domuz, doğası gereği hırslı, istilacı ve toktur. Rüyada onu kovalamak, hayatınızdaki doyumsuz, açgözlü ve size rakip olan o zalim karakteri kendi sahasında yenilgiye uğratmak demektir. Bu vizyon, rüya sahibinin işlerinin yoluna girmesi için sadece çalışmasının yetmediğini, aynı zamanda savaşması da gerektiğini ve şu an tam da bu savaşı kazandığını müjdeler. Siz, kaçan değil, kovalayansınızdır. Bu da gücün ve kontrolün artık tamamen sizin elinizde olduğunun en somut göstergesidir. Uzun süredir sürüncemede kalan, bir türlü bitmeyen ve sizi yıpratan o işler, o projeler veya o mahkeme süreçleri sizin bu takibinizle nihayete erecek ve dosya lehinize kapanacaktır. Rüyanın en bereketli, en finansal ve rüya sahibinin prestijini parlatan boyutu tek bir domuzu değil, domuzları, bir sürüyü kovaladığını gördüğünüz o kaotik ama zafer dolu sahnede gizlidir. Bir sürü domuz, organize olmuş sorunlar veya rakipler demektir. Onları önüne katıp kovalayan kişi, iş hayatında rakiplerini piyasadan silecek, onların payına düşen pastayı da alacak ve maddi olarak çok güzel imkanlar elde edecektir. Bu rüya, rüya sahibinin sadece bir başarı değil, peş peşe gelecek bir başarılar serisi yakalayacağına, domino taşları gibi tüm engelleri devirerek zirveye yürüyeceğine delalet eder. Sürü ne kadar kalabalıksa elde edilecek ganimet ve maddi kazanç da o kadar büyük olacaktır. Bu kovalama aynı zamanda sosyal çevrenizdeki asalakları, çıkarcıları ve sadece iyi gününüzde yanınızda olan o sahte dostları hayatınızdan süpürüp atma eylemidir. Rüyanın en keskin, en nihai ve geri dönüşü olmayan zafer noktasıysa domuz öldürmek eylemidir. İşte burası düşmanlığın bittiği ve hükümranlığın başladığı yerdir. Rüyada domuz öldürmek size diş bileyen, arkanızdan kuyu kazan ve düşmanlık edenlere karşı kazanılacak kesin ve net bir galibiyettir. Yaralı bırakmak değil, tamamen yok etmektir. Bu rüya, rüya sahibinin hayatındaki o büyük tehdidi, o büyük korkuyu veya o istenmeyen işi kökünden kurutacağına işaret eder. Domuzun ölümü, rüya sahibi için korkularından emin olmak, acaba bana zarar verir mi şüphesinden kurtulmak ve derin bir nefes almaktır. Ayrıca bu eylem, helal rızkınıza göz diken haramzadelerin tasfiyesidir. Siz, ekmeğinizi korumak için en sert tedbiri almış ve başarılı olmuşsunuzdur.
Ancak rüya tabirlerinin o ter kokan, o kan ve mücadele dolu arenası, domuz ile mücadele etmek senaryosunda rüya sahibini zorlu bir teste tabi tutar. Bu rüya, kolay bir zaferin değil, dişe diş kana kan bir kavganın habercisidir. Rüyada bir domuzla boğuştuğunu, onunla güreştiğini gören kişi, gerçek hayatta çok zalim, merhametsiz ve güçlü bir kişiyle uğraşmak zorunda kalacaktır. Bu kişi patronunuz, iş ortağınız veya çok güçlü bir rakibiniz olabilir. Mücadele sürecin zorluğunu gösterir. Eğer rüyanızda bu mücadeleyi kazanıp domuzu alt ediyorsanız, o zalim kişiyi dize getireceksiniz demektir. Fakat buradaki kritik detay yaralanmaktır. Eğer mücadele sırasında domuz sizi ısırır, tırmalar veya üzerinize devrilirse, bu zaferin size bir bedeli olacağını gösterir. Zalim kişiler tarafından az miktarda zarar göreceğinize, belki biraz para kaybedeceğinize veya itibarınızın zedeleneceğine ama sonunda o beladan kurtulacağına işaret eder. Yara almadan zafer olmaz. Rüya size yaralanacaksın ama ölmeyeceksin, sonunda kazanan sen olacaksın mesajını verir. Rüyanın psikolojik ve ahlaki boyutu da oldukça derindir. Domuz, bazı yorumlarda kıskançlık ve haseti temsil eder. Rüyada onu kovalamak, kendi içinizdeki veya çevrenizdeki bu negatif duyguları yönetmek anlamına gelir. Eğer domuz sizden kaçıyorsa, düşmanlarınızın sizden korktuğuna ve çekindiğine işarettir. Ancak domuz size doğru koşuyorsa, risk almanız gereken, cesaretinizi toplamanız gereken bir kriz anı kapıdadır. Özetle, rüyada domuz kovalamak ve öldürmek, hayatınızın kontrolünü elinize aldığınız bir güç gösterisidir. Artık savunmada değilsiniz, hücumdasınız. İşleriniz yoluna giriyor, düşmanlarınız kaçıyor ve kazancınız artıyor. Ancak o domuzla boğuşurken alacağınız yaralar bu başarının bedelidir. Korkmayın, o yaralar iyileşir ama kazandığınız zafer kalıcıdır.